Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan. Bugün sende bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta tahlim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Atatürk'ün bizlere bayram olarak armağan ettiği bu anlamlı gün milletimizin gurur ve coşku günüdür. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Başla.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın. Sallanıyor salıncakta. Gülüyor. Gözlerinin içi gülüyor. Gökler, denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar, ben verdim size. Bayramların en güzelini. Dilerim yurduma çocuk. Çocukların, tüm çocukların dünyanın. Gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri.
Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugünün küçükleri, yarının büyükleri, okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Düşünen kafamızla, çalışan kolumuzla, boğarak karanlığı ışıyacağız hızla. Topraktan biter gibi, göklerden yağar gibi, dağılacağız yurda tohum serpilir gibi. Andımızdır bu bayram, varlığımız bu bayram. Geri dönüş yok asla, kutlu olsun bu bayram.
Vatanını korumak, çocukları korumak da başta. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan, şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikte yaşar, hep verirsek el ele.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yana. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Senin için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bir çocuğu eğitmek o ülkenin kaderini belirler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan, neşe doluyor insan. Biz çocuklara bayram, tüm dünyada kutlanan Atatürk'ten armağan. Memleket isterim, gök mavi, dağ yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin ne fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun.
Çocuklar geleceğimizdir.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
23 Nisan, 23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün, sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bu bayram, herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan, inanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten. Bizi ona yükselten bir el 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar,
23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata bağı var. Atamızdan yadigar, bizde ata bağı var. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. İster al ister alma, alnına yazılmışım. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zar. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zar. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zar. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zar.
Bize bu günleri Atatürk armağan etti. Onu sevelim ve hiç unutmayalım.